Bugün H D P'nin üstündeki bu baskı, bu zulüm, bu haksızlık kabul etmediğimiz için gelmişiz şu anda H D P'ye üye oluyoruz. Ve bütün eş dostumuzu, arkadaşlarımızı, insanları H D P'ye üye olmaya davet ediyoruz.
İnsanê ku bîje ez aştiyê û biratiyê wekheviyê dixwaze, ez bin vê zulm û zordariyê derbikeve ku bibe endamê Partiya Gel.
H D P halkın iradesidir, H D P sahipsiz değildir, H D P'ye üye oluyoruz.
Li hemberê zordestiya zulma A K P, M H P ez dibim endamê H D P.
Partime üye oluyorum. Bütün halkımızı da üye olmaya davet ediyorum. Bijî H D P, bijî berxwedana gel.
H D P yalnız değildir. Biz H D P'nin yanında, önünde, arkasında nerede yürümesi gerekiyorsa H D P ile beraber olduğumuzu beyan etmek istiyoruz.
H D P'ye üye oluyorum. Herkesi H D P'ye üye olmaya davet ediyorum.
Ez jî li hember vê bêehlaqî vê êrîşa ser H D P hem welat wek hemwelatiyekî hestiyar ez bûme endamê H D P.
Gelî hevala, ez li H D P bûmim üye, ez dixwazim gelê me giş werin li vê derê em bibin yek, em li vê derê tevgera xwe dewam bikin, em li partiya xwe xwedî derkevin.
Bijî H D P!